Diyarbakır'da olay, dün öğleden sonra Bağlar ilçesi Şeyh Şamil Mahallesi'nde meydana gelen olayda, Nazlı Demir, 24, taksiden inip evine gitmek istediği sırada eşi Kemal Demir'in, 29, silahlı saldırına uğradı. DH'daki habere göre Demir yere yığılırken, taksi şoförü İ.Y.'de seken kurşunlardan birinin isabet etmesi sonucu yaralandı. Olayın ardından Kemal Demir, bu kez tabancasının namlusunu kendisine doğrultup tetiğe bastı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. 3 yaralıdan Nazlı Demir, doktorların çabasına rağmen kurtarılamadı. Taksi sürücüsü İ.Y. tedavisinin ardından taburcu edildi. Durumu ağır olan Kemal Demir de tedavi gördüğü hastanede dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Boşanma aşamasında oldukları öğrenilen çiftin cenazeleri, otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edilerek toprağa verildi. Kemal Demir tarafından öldürülen Nazlı Demir'in yaklaşık bir ay önce silahla sağ diz kapağının üstünden vurulduğu, tedavisinin ardından verdiği ifadede yanlışlıkla kendini vurduğunu söylediği öğrenildi. Ancak, Demir'in yakın çevresine de yaşadıkları tartışmanın ardından eşi Kemal Demir'in bacağına ateş ettiğini söylediği belirtildi.